Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Lilia oynuyoruz ama inanın ki konumuzun Lilia ile hiçbir alakası yok. Zaten sesimin farklı gelişinden ve bağıramayışımdan anlamışsınızdır. Gerçekten çok büyük bir imkansızlık içerisinde video çekiyorum. Yani anlatsam inanmazsınız derken fiske girdim de bunlara fiske iyi gider gibi ya. Terizla'nın ultiden kaçarız, Hayabusa'ya falan atarız. Arkadaşlar şu an Maraş'tayım, Kahramanmaraş'ta. Ve <laughs> buraya geleceğimi bilmiyordum. Bir saat içerisinde olmuş bir şey. Biliyorsunuz ki okul bitti. Büroya falan gidiyorum. Toplantı varmış. Çıktık geldik Maraş'a. Şu an gece oteldeyim ve inanın ki <laughs> internet çekmiyor. MS'e bakar mısınız? Bu maçı nasıl taşıyacağız yani bilmiyorum. Her yani o kadar abi şu an sıcaktan ölüyorum. Ama bir şekilde video çekmem gerekiyor arkadaşlar. Yani biliyorsunuz kanalımızda bizim çok böyle olağan bir şey olmadığı sürece her zaman video gelir. Hiç stok video da yapmıyorum ben fazla biliyorsunuz. O yüzden şimdi bayağı zor şartlarda video çekmeye çalışacağız. Bağıramayacağım ve umarım takımım iyidir. Takımım iyi değilse çünkü maçı çok zor taşıyabilirim. Şu bizim hasar yemişken şöyle biraz dövelim. Franco da geldi. Okey. Güzel dövdük ama. Evet. Güzel başladık. Bu <laughs> imkansızlıklar içerisinde umarım video hoşunuza gider. Eğer video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız gerçekten çok güzel olur. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sağ olun, var olun. Like'ı lütfen unutmayın. Of, MS'e bak. Hiç olmadığım yerlere gidiyorum. Çaldırdın mı lan? Ben buna slow verdim. Bunu biraz dövsek aslında. Zorlasak keserek de bu arada dodge'layamam hiçbir şey abi. Çekilirim yani. Direkt beni çekse çekilirim. Şuna bakar mısınız? Yaptığım hareket 2 saat sonra oluyor. 68 ama sanki 168 gibi bir havası var. Bakın tıkanıklıkları görüyorsunuz. Abi öldüm neredeyse. Kanka bir şurayı itelim de ben bir gideyim ya. Bunda hangisini fulliyorduk ya? İkinci skill'e vereyim. Bayağı bir geri gideceğim. Novaria olduğu için hiç riske atmayalım. Oh, MS kırmızıya da çıkıyor. Gidelim bakalım, kitabımızı alalım. Bu arada elmas almak istiyorsanız abi sponsorum OyunX'in linki açıklama kısmında var. Oyun içerisinden pahalıya almayın. OyunX'ten çok daha ucuza, hızlı, ucuz, güvenilir şekilde alabilirsiniz. Ucuzu çok kullandık ama olsun. Üstte olay var. Acil 4 level olmam lazım. Acil kitabı çıkmam lazım. Bu oyun fitlemeyelim yeter arkadaşlar. Bak vallahi fitlemeyelim yeter. Takım taşısın. Bugünkü amacımız bu. Fitlememek ve takıma taşıttırmak. Oy ne vurdun la? Novaria normalde bazı maçlar banlanıyor. Bu maç banlanmadı. Irithel öldü de Franco'yu kessek bari. Irithel ölmedi mi? Allah belanı vermesin kanka.
Bunun ultisi duruyor mu?
Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Şurayı bir itelim de. Abi bizimki Yin buraya baskına geldi ve Yin öldü. Ben anlamadım. Biraz sıkıntılı bir durum.
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Base'e gidelim. Mid'in farmı da hiç oldu. Neyse. Umarım jungle'ımız böyle bir jungle değildir ya. Bize şaka yapmıştır. Oğlum sizin taşımanız lazım. Badan kesin. Oğlum lütfen biri kassın. Ha, o da öldü. İyi var, minyona vurdu. Çık. Çık çık çık. Çık Batan şey geliyor. Hayabusa geliyor. Çık. Abi o slow vermem lazımdı bence. Olabilir bir fiske yani. Baba skorlar bize kalmasın ya. Baba vallahi skorlar bize kalmasın. Biz taşıyamayız bu maçı. Hop. Dodge. Go gidelim. Kitaba az kalmış. Market amblemi girdik zaten değil mi? Evet şöyle. Sönmeyen ateş de girilebilir. Aslında buna büyük öfke de girebilirdik de. Üstte yine olay var.
Gel gel.
Helal. Bu sefer kesti bizimkiler. Onu da kesiyorsunuz abi. Kitabım bitti. Ver ayakkabımı. Okey gelmiyorum. Helal, iriteli kestiler. Kill de yine kaldı. Yine kalması çok iyi abi. Çünkü yine her ultiyi aldığını keserse biz bayağı rahatlarız.
Hiç de su falan değil. Hadi baylar sana.
Ulti basamıyordum az daha. Çok ağlardım. Çok güzelsin Atlas. Abi Atlaslara bayılıyorum ya. Çok güzel. Ne oldu lan Hayabusa? Ultimi mi unuttun kardeşim? Hani benim bir ultim var, basınca can yeniliyorum. Kanka öleceksin, şu yardımı al da git. Kanka dikkatli oynamam lazım. Şu rüzgar gülünü de alalım bak.
Hadi baylar sana.
Artık atınca şu şey dolmuyordu değil mi? Unuttum. Güncelleme notlarında yazıyordu.
Büyü hepimizi derinden
Ben de gidiyorum abi. Buradan bize ekmek çıkmayacak. Novaria deneyecek bu arayı, ben yürüyerek gideceğim. Atlas iyi denedi de Terizla'yı 2-1 yaptık oğlum. Nasıl keseceğiz lan onu? Adalet kılıcını hızlı çıkmamız gerekiyor bizim. Go gidelim. Tamam. Hanabi'miz kasıyor. Hanabi kas oğlum kas. Atlas da var ki bir ulti atarsan hepsini birlikte kesersin kardeşim. Abi bak 285'e falan çıkıyor ya mes. Yani gerçeği o. Bu 70-90 falan yalan. Hissiyat kırmızı gibi. Şu şey artık doldurmuyor ya, çok sıkıntı. Kanka beni kesemeyeceksin ki. Heh.
Baylar sana.
At ultini. Fiskem de var. Ne oldu? Turtle aldık. Güzel. Bizimkiler böyle saldırırken biz de turtle aldık. Şey onlar bana saldırırken.
Güzel. Onu çaldırmamam iyi oldu. İhtiyacım vardı. Hanabi sen burada ne geziyorsun? Hemen mi oyunu satmaya karar verdin kanka?
Maceramda bana katılırsın değil mi?
Garip.
Hadi baylar sana.
Topla ikisini. Hadi yine öldüler. Okey. Hep bir beni kesmeye çalışırken ölüyor bunlar da ya. Komik. İriteli nasıl tutacağız abi? Bak şu İritel'e de bir cevap vermemiz lazım. Hanabi burayı saldı, gelip midde oynuyor kardeşim yani. Nedir bu satma sevdası? Yin gösterdin kendine. Dedim ki bu MS'de ve bu zorlukta ne oynayabilirim dedim. Aslında çok da bilmediğim bir kahraman olan Lilia'yı aldım. Niye böyle bir şey yaptım bilmiyorum da. Ben şunu basayım da bu bekleme süresine girsin.
Kesinlikle harika ikili olacağız.
<clears throat> Ha, tamam. Can ve mana geri kazanır. Aha Atlas at buraya birilerini. At buraya birilerini. Kanka çık. Terizla da geliyor, orayı deşer. Ben midi ittireceğim bu arada.
Biliyor musun?
Orayı vereceğimiz çok belli çünkü.
Muazzam bir güçtür.
Hele. Dön diğerine. Dön diğerine. Oğlum senin dibinde adam niye vurmuyorsun la? Base atıyor da. Vallahi adam base... Hayabusa'yı kötü kaçırdık ya. İn kardeşim sen. Senin ulti biraz sıkıntı gibi ya.
Biliyor musun?
Veriyorum slow'u, veriyorum slow'u, veriyorum slow'u. Dövdüm de baya. Of oğlum biz güçlüymüşüz lan. Bu arada arkadaşlar biz baya güçlüymüşüz.
Kimseye söylemeyin.
Tek yer miyim? Tek yemem herhalde. Tamam onu yemedim. Lütfen biri iritele gitsin arkadaşlar.
Sana bir büyü göstereyim.
Canınızı yiyeyim. 4-0-3 oynuyorum. Bana taşıttırmayın şu maçı. Lütfen. Bana gerek kalmasın ya. Vallahi şu an terakak oynuyorum. Acıyın bana. Bağıramıyorum edemiyorum. Şimdi yan odalardan gelecekler, sövecekler. Haklılar da yani millet. Uyuyor da.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Yiyin kankam baskın atmak yerine şey yapmayı tercih ediyor herhalde. Oha nasıl aldı lan ultiyi?
Çok sıkıcı. Asla
Helal lan. Alamaması lazımdı bence. Aha. Bu hayatın hatasıydı Franco.
Ölmüş olması lazım. Ah be, cana bak, tam doğru hesaplamışım da neredeyse. Çok ufak bir hesap kaymış ya. Kesiyorduk onu da. Atlas gir oğlum oraya. At oğlum ikisini de. Tamam, o da olur. Öldü herhalde. O da ölmedi la. Fırla mı bastı? Fırla basmış. Irithel ne vuruyor böyle? İyi, bizimkiler lord alıyor.
Gel de biraz oyun oynayalım.
Ben bir base'iyim abi. Biz bir base'imizi basalım. Bakayım 5900. Farmım da kötü değil ha. Çok güzel, çok güzel lan. Toplayın orayı, toplayın orayı. Çok güzelsiniz. Nice combo. Hanabi çok güzel ulti attı. İkinci skillimiz artık hızlı yenileniyor gibi. Aha, geldim ben oraya. Hemen müdahale etmem lazım buraya. Şu slow vermem lazım. Okey. Bunun fırlası yok. Benim ultim var, sıkıntı değil.
Hadi barlar sana.
Ultisi var mı bunun? Var. Öldük gibi. Yapacak bir şey yok. Novare'yi çok zorladık da onu kesmek gerekiyordu ya. Kesin. Badan kesin onu. Ulti multi yok mu? Uf, ne kadar hızlı aldı. Ah be, ah be, ölmese var ya o kadar tatlı olurdu ki. Hanabi çekildi. Hanabi de ölmese tatlı olurdu. Lord biraz nanay. Lord biraz nanay. Hanabi kas. Oh. Oyundaki şu an en iyi farm Hanabi'de. Bizden 200 gold önde ama kassın abi. Yemin ediyorum ben kasmayayım bu oyun. Bizimkiler kassın. Önemli olan o. Bunu okurken yama notlarında işte kırmızı hap bilmem neyi dolduruyor, mavi hap bilmem neyi dolduruyor diye yazmışlardı. Ben zannettim ki iki seçenek var ultide, ya canı dolduruyoruz ya ikinci skill'in şeylerini dolduruyoruz diye düşünmüştüm ama öyle değilmiş.
Bana katılırsın değil mi?
Oğlum birini tutturunca sıfırlanmıyor mu? Birini tutturunca herhalde sıfırlanmıyor derken bizden birileri Hayabusa'yı kesmiş. Atlas'la birlikte geliyoruz. Dur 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 dur. Aha, bize gerek kalmadı ki. Terizla'dan asist almak isterim ama. Aldık. Hatta belki kilo almışızdır. Kilo aldık. Çok iyi abi. Ben buraya gidip buranın kulesini açarım. Açabilir miyiz? Açarız herhalde ya. Oyun da çok uzamasın lütfen.
Gel gel.
Daha bir de bu videoyu yüklemek var. Bunun arkasına kulüp eklerim arkadaşlar. İkinci bir maça girmem imkansıza yakın yani şu şartlarda. Ama lan yanlış konuşurken ulti bastım. Adet yerini bulsun diye ben şey yaparım. Kulüp eklerim, tek maç olmasın.
228 MS.
Kesinlikle harika ikili olacağız.
Tam ultim geldi. Atlas bir kişiye atma ultini. Tamam at şimdi Franco'ya. At şimdi Franco'ya. Geldim kanka. Direkt ulti basması lazım Atlas'ın. Zaten öleceğim. Direkt ulti bassana ya. O kafada olması lazımdı. Slowluyorum kanka, çık. Tamam. Burayı da darladık. Amacım şeyi öldürtmemekti. Yine öldürtmemekti. Amacımızı başardık. Hanabi çok riskli kanka, çıksana. Ne yapıyorsun oğlum? Orada orada girilir mi?
Hepimizi derinden bağlayan muazzam.
Hayabusa ölü de Yin gelmiyor.
Hadi baylar sana. Yetişkinler çok sıkıcı. Asla büyümek istemiyorum.
Tam mislemesi var. Vurma lan lan vurmayın. Parlayan asanın hasarı geldi. Novaria burayı denemez herhalde. Canı az lan. Canları az, orayı satmayın lan. Iriteli 2'deki verdik. Iritel'in ne kadar güçlü olduğunu biliyoruz şu metada. Ulu Ejder mızrağın da çıkmış. İşimizi zora sokuyoruz da mesela Yin'in orada ne işi var? Gerçekten Yin'in orada. Kanka sen Lord TF'si öncesi gerçekten sadece Terizla'ya ulti mi attın?
Büyü hepimizi derinden
O Irithel falan ne olacak kardeşim?
güçtür.
Ben bombalar bir şuraya dizeyim de bu bombalar
Gel gel. Sana bir büyü göster. Hadi baylar sana.
benden gelen bu. Yin pençe at, pençen yok mu? Yin. Yin pençen var. Niye sağa sola kaçıyorsun ya? Yenilelim abi valla. Yani ben bu şartlarda kaba etimi bu kadar yırtarken takımın bu kadar amansız demeyelim de neysiz gamsız oynaması beni benden alıyor. Adamın pençesi var. Atsan oğlum Lord'a. Lord'un canı sıfır ya. Abi Lord her zaman çalınmaz. Bakın ben de her zaman Lord çalmıyorum. Ama bu bizim Lord'u alacağımız bir pozisyon. Lord'un canı sıfır. Bekliyor, pençesi var. Şuraya kaçıyor yani. Bu nasıl bir kafa ya? Yok abi gider bu maç.
Gel de biraz
Atlas Lord TF'si öncesi Terizla'ya ulti atıyor. Kanka yani birazcık kafanı kullan lütfen. Lord öncesi sen Terizla'ya ulti atsan ne olur? Lord öncesi olmasa bile Terizla'ya ulti atsan ne olur sen ya? Şurada saflaştırsız bir Irithel var yani. Bas. Bas kankam bas. Bas kankam ultini. Bas kankam ultini. Bu kadar basit lan. Yemin ediyorum maçı kazanmak bu kadar basit. Atlas bunu yapacak, biz maçı kazanacağız. Bitti. Başka hiçbir şey yok. Hana bir de üstten Lord'u tutsun abi. Ben mecbur şimdi de tutmam lazım. Bu arada Liliam da iyi değildir arkadaşlar. 15 maç oynadığım bir kahraman yani. Ne kadar iyi olabilirim. Kuleyi verdik mi?
Kesinlikle harika ikili olacağız.
Franco deneyecek.
Tamam, bu kuleyi vermedik bari. Kankam sal Franco'yu, Terizla'yı sal. Bizim hedefimiz Novaria, Irithel falan filan. Bu arada belki yanlış oynuyorumdur Lilia'yı ama dediğim gibi elden gelen bu. Bilmiyorum kahramanı.
Muazzam bir güçtür.
Çekileceğim gibi. Evet, o kadar belliydik.
Hadi baylar sana.
Of. Yine al içeri şunu. Yin, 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 yin. Gerizekalı, gerizekalı. Oynadığınız oyuna. Ver abi, ver bitsin ya. Umurum Allah belanızı versin. Irithel'i yine beyitliyorum, çıkıp ulti atmıyor ya. Puh. Ben bir şey demiyorum. Vallahi ben bir şey demiyorum. Yok abi, başka maç falan da girmiyorum yani. İmkansızlıklar içinde bu kadar. Baksana oyun zayıf bağlantı koruması veriyor. Şununla bile MVP oldum. Takımda 3 gümüş var. Ne yapabilirim ki? Abi engelle, ben böyle oyuncuların takımıma gelmesini istemiyorum. Yani. Gerçekten çok yazık. Gerçekten çok yazık. Pençeyi atsa Lord'u alacağız. Irithel'i beyitliyorum. Irithel'i içeri alsa ben de ölmeyeceğim. Bakın oyunu kazandıran hamle arkadaşlar. Niye biliyor musunuz? Irithel'i beyitlemişim. Irithel'i içeri alsa hem ben ölmeyeceğim, hem Yin Irithel'i kesecek, biz kazanacağız. Ama yok, böylelerine oyun kazanmak haram. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi zor şartlar altında zaten çekiyorum videoyu. Başka da girme şansım yok. Bugünlük böyle bir video olsun. Seviyorum sizleri. İkinci maça geçelim. Evet, imkansızlıklar arasında bir de kulüp girdik. Bugün ikinci maç kulüp olacak artık. Kusurumuza bakmayacaksınız. Yapacak bir şey yok. Yani hatta umarım kulüp olabilir. Zaten MS de fazla biliyorsunuz ki. Cecilion geldi. En azından o konuda biraz daha rahatız. Abi Cecilion'la rahat bir biçimde rakipleri... Oo, Atlas. Atlas'ımız da var. Çok tatlı bir takım olmuşuz. Çok tatlı bir takım olmuşuz. Bu arada standart amblem girdim. İkincisinden de bu şey var. Ana yetmedi hasar lan alev atışına. Minyonları kestikçe can ve mana yenileyeceğiz. O yüzden hiçbir sıkıntımız yok. Çok güzel abi. Clint'in canını az bırakmıştık. Onda change tamamladı. Salın lan beni. Siz daha durun, ben bir stackleri kasayım, sizi göreceğim. Atlas çektim onu bize doğru. Şuna vurun abi. Oğlum 4 kill de change'e kaldı. Bunlar bizim hakkımızdı lan. Şaka şaka, change de alsın abi. Change de buranın güçlü kahramanlarından biri. Kulübü de özlemişiz ve arada iyi oluyor. Yani mecburiyetten kulübe girdim ama. Şöyle atalım arkaya bir daha. Toplu hasar verebiliyoruz. Şimdi ultimi açacağım birazdan. Bir boş da olsa ulti açmamız gerekiyor şu an.
Tam şeyin ultisini yiyeceğiz. Stack kasmam için bu ultiyi açmam gerekiyordu. Atlas toplu oğlum. Atlas oynadı. Gerçekten Atlas oynadı orayı. Topladım ama benim mana işte şu an yetmiyor. Üzerimizde item de yok ya. Fark ettiyseniz canım ve manam hiç azalmıyor arkadaşlar. Ve Cecilion oynamama rağmen böyle. Gerisini siz düşünün. Kardeşim ha, hele şükür, hele şükür biriniz öldünüz ya. Hop hop. Güzel. Şimdi hedefimiz şu Bruno. Bruno'nun kafasına bir tane vurursak sonrasında alev atışıyla keseriz. Gerçi Mia'nın da canı azmış da. Yetti mi hasar? Yetti valla. Oo, Karina da orayı tamamladı. Tertemiz. Aman abi buradan bir çıkalım. Ya bu resmen kulübün hileli şeyi ya. Hileli amblemi ve hileli taktiği. Gerçekten hile abi. Bak can azalmıyor, mana azalmıyor, hiçbir şey azalmıyor. Minyon kestikçe yenileniyor. Standart amblem girdik, oradan hibrit yenileme var. Size göstereceğim, bekleyin. Hop bakın abi. Temel sıradan amblemi girdik. Bir de can çekmeye girdik. Minyon kestikçe deli gibi güçleniyoruz. Şöyle bir çıkalım. Aslında ölsek de olur ya. Bir item alırız en azından. Oğlum sıcaktan telefon kasıyor, bu ne? Aha bir kill daha. <laughs> Telefon kasarken bile killimizi alıyoruz. Ben bir ulti açsam buraya şöyle. Atlas topla oğlum. Atlas topla oğlum ben ölmeden. Hop. Mia'nın can sıfır be. Artık ölelim abi. Artık ölelim. Kader saatini bitireceğim. Yıldırım copunu alsak mı almasak mı? Aslında buna da az gold kalmış ya. Mana ayakkabısı da alırsam benim manam hiç bitmez büyük ihtimalle. O yüzden yıldırım copunu biraz bekletelim. Zaten şu an bayağı iyiyiz. Bizim girdiğimiz kulüp maçları hep uzun sürüyordu. Bakalım bu kısa sürecek mi? Normalde biliyorsunuz biz bir Ekrem'le kulüp gireriz. Deriz ki ikinci maça bir kulüp çekelim, hem kısa sürer deriz. Normal maçlardan kat ve kat uzun sürer abi bizim kulüpler. Clint ölmeyin. O Clint çok aç. Buraya doğru geliyor. Gel bakalım aç çocuk. Gel bakalım aç. Aa, alev atışı fazla bile geldi lan. Oo, nice nice. Hasarım yetmez diye direkt arkasına alev atışını yapıştırdım ama hasarımız da yetti. Çok ya. Zaten stack de kasıyoruz durmadan. Her dakika güçleniyoruz. Kardeşim sizde işim yok. Şu minyonları ben kesersem benim için daha iyi. Oh, canımı da yeniliyorum. Oh. Minyon kestikçe bize ne var ya? Vallahi bize ne var? Can mana yenilemem zaten var. Atlas. Olsun. Bu da bir şey. Hep çok kişi atmasına alıştık ya, bu sefer az gibi geldi. Şu kuleyi açın da artık bir rahatlayalım ya. Ha, hele şükür. Biz vurmasak kimse kuleye vurmayacak. Acil ulti açmam lazım.
Bu arada ölen herkese biz vurmuş oluyoruz abi. Herkese bir katkımız var. Aman biraz geri. Şu birinci skillimiz bir sıfırlansın. Manayı yettiremiyoruz. Hop. Okey. Fiskelerini aldı. Atlas'ın onlara yaklaşması bile korkutucu oluyor. Atlas'a da helal olsun yani. Burada Atlas almış, rakibi perişan ediyoruz. Benim şu yıldırım copu da bir bitsin de. Aa, kafam alev atışı yedim. Ben şunu bir alayım abi. Sıcaklardan dolayı telefon feci kasıyor ya. Yedi kafasına. Bir daha yedi kafasına. Atlas topla oğlum. Oğlum ulti açık diye güvendim de çok mu güvendik ki? Öyle ama ya. Bruno Hocan ne? Okey. 11 asistimiz var. Bol bol asistle oynuyoruz. Onda da asistimiz var. Benim mana bitti be Atlas. Ona da vurmuştuk da ona vurduğumuz sayılmadı. Tamam. Okey, yıldırım copumuzu alalım. Ver buz kraliçesini abi. Hem slowlarız hem can çalmamız olur. Daha ne olsun yani. Ama dikkat edelim. Clint de kasıyor. Oo, farmda, burada da farmda birinciyiz be. Bu sıkıntı stresin arasında ulan var ya. Dedim ki kanal videosu kalmasın abi. Bizim kanal yani elimden geldiğince videosu kalmaz biliyorsunuz ki çok aşırı bir şey olmadığı sürece. Şimdi çok büyük aşırı bir şey var. Normalde şartlar video çekmeye hiç uygun değil arkadaşlar. MS'i görüyorsunuz. Gecenin çok geç saati. Bağıramıyorum. Evimde değilim. Şehrimde değilim. <laughs> Ama imkanım olduğu sürece biliyorsunuz ki yapıştırırım. Bu arada bekleyebilirdik ya Gold'u. Kulüpte hızlı doluyor ya. At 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 Atlas. Fiske at lan arkaya. Of tamam, bizim hasar yavaştan yerine gelmiş sanki. Ne diyorsunuz? Bekleyeceğim bir birinci skillim sıfırlansın. Atlas'ın ultisi var ya, Atlas burayı topladı ama ben bitiririm burayı. Benim hasar çok iyi. Süpersin kardeşim. Süpersin kardeşim. Orada canı sıfır olan biri daha var. Yıldırım Copu'nun pasifini sektirebilir miyim diye. Evet. Karina gitme oraya. 3'te 3. Penta. Ah be, onu kessem penta lan. Penta atabileceğimiz bir pozisyondu biliyor musunuz? Bruno'nun da can sıfır çünkü. Gel buraya gel, korkma lan gel.
Benim yarasalar bir gitsin şuna doğru. Çok güzel. Chang'e iyi kill kaldı ya. Bütün killer Chang'e kaldı. Hop yapıştırdık. Nice. Güzel bir maç. Temiz temiz güzel. MVP Change'dir diyecektim. MVP bize gelmiş. Nice abi, 11.9 ama 7-2-14 biz de iyi gitmişiz ya. Arkadaşlar dediğim gibi bugün hiç video gelmeyeceğine en azından böyle bir video oldu. Lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hala da abone değilseniz abone olursanız çok tatlı olur. Sessiz sessiz konuşmak zorundayım. Yarın 17.45'te görüşürüz diyorum. Öptüm hepinizi. Bay bay.